Selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün sizlere her balıkçının çantasında olması gereken yardımcı bir aparatı, muhakkak olması gereken yardımcı bir aparatı çok basit bir şekilde yapıp nasıl kullandığımızı anlatmaya çalışacağız. Bunun için şöyle kullanacağınız aparatlara, iğne veya şeye göre şöyle bir çelik tel veya daha kalın, bundan incesi biraz olmaz, sıfır bir milim bu. Çelik tel lazım. Bir tane herhangi bir kapak, bir de sıcak silikon olması gerekiyor sevgili dostlar. İlk önce şöyle bir ucunu yapalım. Yaptıktan sonra şöyle bir oranlama yapıyoruz. Ucunu ısıtıyoruz sevgili dostlar. Şöyle tam ortasından karşı taraftan çıkacak şekilde deliyoruz. Demin göstermiş olduğumuz oran bölgesinden ikiye katlıyoruz.
Şöyle fazlalığını alıyoruz. Tekrardan bu ucu ısıtıyoruz. Şöyle bir düzenleme daha yapayım. Şöyle ayarlamasını yaptıktan sonra sevgili dostlar, içerisini sıcak silikonla dolduracağız. Arızalanmışsa şöyle ateş yardımıyla, bir çakmak yardımıyla silikonu eritebilirsiniz. Tabancanız yoksa veya benimki gibi şu anda bir arıza olduysa bu şekilde eritebilirsiniz sevgili dostlar. Şimdi bunun kurumasını bekleyeceğiz. Kuruduktan sonra bize ne gibi faydası var onu göreceğiz sevgili dostlar. Tekrardan merhabalar sevgili dostlar.
Gördüğünüz gibi ürünümüz kurudu. Şimdi örneklerle göstermeye çalışalım. Şimdi mesela görüyorsunuz çok küçük bir fır döndü. Bunu bağlıyoruz. Bu ürünümüzün bize buradaki faydası, bunu mesela tek başına çekip şey etmek mümkün değil. Gördüğünüz gibi tutup çok rahat bir şekilde sıkıştırabiliyoruz. Şimdi bir tane de evet dostlar, şimdi bir tane de yine deneyelim. İğnemizi de yine yaptığımız aparatın bu sefer arka tarafında çok rahat bir şekilde sağlamlaştırabiliyoruz. Hem de elimize falan zarar vermemiş oluyoruz sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar, muhakkak balıkçının çantasında bulunması gereken çok basit bir yapım şekliyle rahatlıkla bulunan sağlam takımları bağlayarak hedeflediğimiz balığa doğru nasibimizi arıyoruz sevgili dostlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizlere desteklerinizi her zaman gibi esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere.